Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One Türk T V'den herkese merhaba arkadaşlar. En güncel müzik ve magazin haberleriyle Number One Türk Mag başlıyor. Tam otuz beş yaşına basan Murat Boz ailesiyle birlikte doğum gününü Ulus'ta bir mekanda kutladı. Bebek trafiğinde görüntülenen ünlü popçu yaşını soran muhabirlere yaş otuz beş yolun yarısına geldik diye takıldı. Fanlarının tebrik yağmuru tuttuğu Boz ailesiyle çektirdiği fotoğrafı Instagram'da paylaştı. Geçtiğimiz haftalarda tüp bebek tedavisi gören Beren Saat'in ikiz bebeklere hamile kaldığı iddia edildi. Böylece henüz Beren Saat'le evlenmeden önce ikiz bebek istiyorum diyen Kenan Doğulu önceki gün hayatının en güzel haberini almış oldu. Demet Akalın önceki gün gittiği İstinye Park'ta hırsızlık olayıyla karşı karşıya kaldı. Şarkıcı Bakırköy Kadın Hapishanesi'ne göndermek için aldığı sigara paketlerinin çalındığını iddia etti. Bir valeye bıraktığı aracındaki paketlerin çalındığını görünce şok yaşayan şarkıcı olayı Twitter'dan anlattı. Bir dizinin başrolünde oynayan Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli'nin aralarının bozuk olduğu iddia edildi. İddiaya göre aşıklar bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Bu tartışma iki oyuncunun arasını açtı. Yaklaşık yedi aydır birlikte olan Burçin Terzioğlu ile İlker Kaleli'nin ilişkilerinin nikah masasına taşıyacağı iddia edilmişti. Bu haberin ardından Burçin Terzioğlu ajansı aracılığıyla yaptığı açıklamada evlilik haberlerinin doğru olmadığını söyledi. Number One Türk Mag en güncel müzik ve magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.